Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Roleplay'deyiz. Sunucuyu tanıtacağım. Benim sunucum arkadaşlar. Burada da insanlar şey yapıyor, işte meslek yapıyor, şarap satıyorlar şu an. Meslek yapıyorlar. Sunucuyu böyle bir tanıtayım dedim. Grafik modunu falan kurdum. Araba modu falan kurduk. Sunucu şu an GTA 6 gibi bir şey oldu. Sunucu oyun vesaire işte her neyse. Konuşmayı unuttum. Meslekleri göstereyim önce arkadaşlar. İçki kaçakçılığı var. Daha yeni arkadaşın yaptığı gibi onu yapabilirsiniz. Onda güzel para veriyor. Elektronik kaçakçısı var. Çok güzel para veriyor. Güzel güncelledik bunları. Paket taşıyıcılığı şu an inaktif, çalışmıyor. Tır şoförlüğü yapabilirsiniz. Onun da parasını arttırdık. Taksi şoförlüğü ve otobüs şoförlüğü yapabilirsiniz. Sadece bu inaktif. Diğerleri hepsi aktif arkadaşlar. Diğerlerini gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Sunucuda modları isteyenler falan olursa eğer tabii ki olacaktır, onları vereceğim. Şöyle bir oyuna kim sahip olmak istemez ki? GTA 6 gibi şu an. Yani GTA 6 çıksa bu kadar iyi olamaz bence. Sunucumuz hard ekonomi aslında arkadaşlar. Şu sağ üstteki paraya bakmayın, ben öylesine koydum kendim için. Hard ekonomi. Rol, hatta biraz medium'a da kayıyor. Aa, araba gitti bir dakika. Dediğim gibi biraz medium'a kayıyor. Bazen öyle iniş çıkışlar oluyor, medium oluyor ama rollerimizi iyi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sürekli mesela ne yapıyoruz mesela? Şöyle özetleyeyim size. Bazen sonuçta aktiflik az olduğu zaman, mesela şu an 4 kişi olduğu gibi sabah saatleri ya da öğlen saatleri her neyse, o zaman bizim aktifliğimiz az oluyor. O zaman rol çıkarmıyoruz. Öyle sunucu bakımı alıyoruz. Bir şeyler ekliyoruz. Siz ne istiyorsanız onları ekliyoruz. Ona göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Eğer mesela rol olacaksa saat mesela 7-8 o civarlar, yani akşam saatleri, akşama doğru o saatlerde etkinlikler vesaire oluyor, çekilişler oluyor. Bunları yapmaya çalışıyoruz. Mesela sosyal RP etkinlikleri falan yapıyoruz. Onları yapıyoruz arkadaşlar. Yani rolü böyle uygun bir zamanda tek bir zamanda size aşılıyoruz. Yani o şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sürekli böyle sizi sıkmak istemiyoruz. Sürekli bilgisayarın başında, telefonun başında tutmak istemiyoruz. Ne zaman rol olursa o zaman sizi çağırıyoruz. Veya işte duyurusunu geçiyoruz. O şekilde yapıyoruz. Sunucuda boş vakit geçirmenizi istemiyoruz. Herkesin bir amacı, herkesin bir misyonu olmalı. Bunu öngörüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Sunucunun Discord'u, işte IP adresi vesaire açıklamada bulunacak. Oradan gelip kayıt olabilirsiniz. IC isim vererek kayıt olabilirsiniz. Yetkililerimiz sizi karşılayacaktır. Tüm yetkililere de bu arada teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. İyi ki varsınız arkadaşlar.
İşte böyleydi. Meslekler vesaire gösterdik. Telefon sistemini gösterdim. Şurada şarj durumu yazıyor. Şöyle güzel bir şarj durumu var. Tarayıcı var burada. Tarayıcıdan satılık araçlar. Şu an pasif Bitcoin alabilirsiniz. Şu an ama benim internet hakkım olmadığı için alamıyorum. Bir internet hakkı almaya gidelim. Şöyle dönelim şuradan. Sana nereden telefon alırsınız onu da göstereyim. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen iniyorsunuz. Buradan slash satın al yazıyorsunuz. Buradan akıllı telefonu alıyorsunuz. Şimdi ben internet hakkını nereden alacağım diyorsanız onu buradan almanız gerekiyordu aslında. Ama ben şu an alamıyorum. Bunu düzelteceğiz. Bunu bir yere yazdım. İnternet hakkında almayı da <clears throat> yapacağız. Ama şöyle bir şey vardı sanırım. Bir bakayım tekrardan. Bu şekilde burada taksi mesleğini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an hat alma olayı biraz sıkıntılı, onu düzelteceğiz. Bu şekildeydi. Yine HUD'lar mevcut, OSM market mevcut, birçok şey mevcut arkadaşlar. Sunucuda bir mobil sunucusunda olması gereken neredeyse her şey mevcut. Eksik olan bir şey varsa da bize ekliyoruz. Bunu oyuncularımız da biliyor. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.